Veya hareketsiz kalmaya devam eder. Hmm. Yandı mı beyinler? Merhaba internet, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için adım Çağdaş Ulukan. Burada Türkiye'nin en çok izlenen bir numaralı tenis eğitim kanalında sizler sayesinde, sizin izlemeleriniz sayesinde bir numara olan bu kanalda tenis bilgi birikimlerimi ve tenis paylaşımları yapıyorum. Tenis tecrübelerimi aktarıyorum arkadaşlar. Eski bir milli takım antrenörü ve eski bir milli te- takım tenisçisi olarak. Ve geldik serinin ikinci videosuna. Sabrınız için teşekkür ederim. İlk videoyu izlememiş olanlar varsa, denge videosunu izlememiş olanlar varsa sağ üstte çıkacak linkten hemen oraya tıklayabilir. Bu videoyu biraz durdurabilir. İlk videoyu izledikten sonra buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Ama ilk videoyu izlemiş olanlar için devam ediyoruz. Bugünkü konumuz inertia. Yani ikinci harfteyiz. I harfindeyiz. Inertia. Inertia nedir? Eylemsizliktir. Şimdi eylemsizlik kanunu nedir? Ve teniste nerelerde kullanılır? Bununla ilgili ikinci videomuz. Şimdi eylemsizliği şöyle açıklayabilirim. Bir nesne dışarıdan bir kuvvet tarafından rahatsız edilinceye kadar hareket halinde kalmaya veya hareketsiz kalmaya devam eder. Hmm. Yandı mı beyinler? Ya da bir başka deyişle diyeyim, daha basitleştireyim. Eylemsizlik bir nesnenin durmaya veya hareket etmeye karşı direnmesidir. Bu daha iyi bir tanım oldu sanki. Şimdi ne demek istiyorum ben eylemsizlikle? Tenis hareket halinde bir spor demiştik, değil mi? Bir tenisçi hazır pozisyonundan, hazır durur pozisyondan hızlanır, vuruşunu yapar, durur, yani durur ve vuruşunu yapar, tekrar hızlanır, geri döner. Biz hazır pozisyondayken arkadaşlar yere belli bir kuvvetle basarız. Ve yer çekiminin etkisiyle de yer çekimi bizim bütün ağırlığımızı alır. Bu arada tabii babam benimle gurur duyacak ama şunu söyleyeceğim. Baba bak bunu senin için açıklıyorum. Bu lise yıllarımdan beri unutmadığım bir fizik bilgisi. Esasında yer çekimi diye bir şey yoktur desem kafanız karışır mı bilmiyorum ama bence yoktur. Neden? İki kütle birbirine aynı şekilde çeker abi. Benim dünyayı kendime çekmemle dünyanın beni kendine çekmesi esasında eşittir. Ama dünyanın kütlesi devasa olduğu için ben dünyanın üzerinde duruyormuşum, dünya beni çekiyormuş gibi, dünyanın gücü benden daha fazlaymış gibi algılarız. Halbuki Cisimler birbirine eşit çekerler diye biliyorum. Baba doğru mu söylüyorum bilmiyorum ama bak burayı da montajlamayacağım. Videoyu yayına, yayına verdikten sonra seni arayacağım. Doğru mu söylediğimi bakalım. Evet arkadaşlar, ha bununla ilgili itiraz olanlar varsa fizikçi, tenisçiler, akademisyenler, onları da beklerim yorumlara yani. Ee, neyse. Şimdi eylemsizlikte arkadaşlar bir cisim, yani biz yere bastığımız zaman dediğim gibi bir kuvvetle yere çakılırız. Ve yerin bizi bırakmama, yer çekiminin bizi bir bırakmama hali vardır. Şimdi benim topa hamle yapabilmem için hareket halinde olmam lazım ki harekete devam edebileyim. Esasında tüm özü bu. Tabanlarınıza basan bir tenisçi gördüğünüz zaman hemen onu uyarın abi. Hemen onu uyarın. Parmak ucu sizin harekete geçmeye çalışmanız için önemli bir ipucudur arkadaşlar. Parmak ucunuzda insan daha rahat, daha e, esnek ve harekete hazır bir hale gelir. Çünkü kaslarınızı böyle stimüle etmiş olursunuz, uyarmış olursunuz. Velhasıl şimdi eylemsizliği biz nerede kullanırız? Ya hocam bizim kafamızı şişirme şu an ya böyle teknik bilgilerle. Eylemsizliği ben nerede kullanıyorum abi? Esasında hepiniz yapıyorsunuz farkında olmadan. Bir, servis karşılarken. Servis karşılarken hepimiz hazır bekleriz değil mi? Ve top karşıdan vurulmaya başlarken, ya daha doğrusu servisçi topu yukarı attıktan sonra biz doğrulur, şöyle bir split yaparız. Esasında split step'in doğasında eylemsizlik kanunu var. Yani o direnci yenmeye karşı bir, bir şey var. Hareketsizliğimizi yenmeye karşı olan bir güç var. Split step de esasında yeri gelmişken bu. Bunu servis karşılarken yaptık. Servis karşılarken hop dedik, topa vurduk. Voley, yaklaşma vuruşunu yaptın. Fileye haldır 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 gidiyorsun. E şimdi durmazsan sürekli koşu halinde bir voley olmaz. Aşağı yukarı T noktalarında, T'ye yakın bir yerde hop bir split yaparsın. Eylemsizliğe yenmeye çalışırsın. Yani o hareket etmeyi devam edersin. Tamam mı? Hop eylemsizlik ve voleyi bitirirsin. Onun dışında geri vuruşlarında geldin, forehand'ı vurdun, dönüyorsun. Dönerken oyunculara dikkat edin. Arka çizginin arkasında şöyle bir hareket yaparlar backhand'e koşarken. Şu ağırlıklarını hafifletirler. Tamam mı? Bu da bir eylemsizliktir. Yani ez cümle, ey dostlar. Çok yoruldum ya, nefes nefese kaldım.
Bakın, daha basit bir tüyo vereceğim size. Hareketli olun abi. <laughs> Tamam mı? Parmak ucunda olun. Hep sekerek tenis oynayın. Geldin, vurdun. Hep hareket halinde ol. Ağırlığını hafiflet. Yerle temasını minimize et. Tabanlarına basma. Tamam mı arkadaşlar? Eylemsizlik kanunu da buydu. Haftaya, haftaya, haftaya O harfiyle, yani opposite force, yani karşıt güçlerle karşınızda olacağım. Bu seriden ayrılmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.